Kerem, sen hoş geldin. Kumbaranı mı getirdin bize? Çok teşekkür ederiz. Ne yapalım senin bu paranla? Ne gönderelim?
Böyle fakir, yani evleri yıkılmış olan, enkazın altında kalan insanlara gönderin.
Tamam. Özellikle göndermemizi istediğin bir şey var mı? Oyuncak, yemek, ne gönderelim senin için?
Hepsini gönderebilirsiniz. Benim için sorun değil.
Tamam. Senin çok güzel bir yüreğin var. Teşekkür ederim sana. Tamam.
Aferin sana.
Sen ismini alalım şimdi. Hadi gel otur bakalım şöyle. Gel otur bakalım. Şimdi senin ismini yazalım ama. Hadi alalım bakalım, senin paranı teslim alalım, olur mu? Hadi sen çıkar bakalım. Hadi ben de sayayım sana. Tamam. Tamam. Biz şimdi bugün Hatay'a bir araç göndereceğiz, tamam mı? Biz bu aracı senin adına göndereceğiz. Bütün topladığımız yardımların hepsi bugün senin adına Hatay'daki arkadaşlarına, kardeşlerine gidecek, tamam mı? Biz sana çok teşekkür ediyoruz.